Hani bunlar konuşuyordu ya, onları konuşturalım mı?
Konuşturalım.
Hepsini tek tek dizmiş buraya. Bunların hepsine bir tane konuşan, neydi onun adı anneciğim? Aparatımız var. Taktığımız zaman hepsi farklı farklı dillerde konuşuyor çocuklar. Bakın şuralarında aparatı takabileceğimiz yerler var. Şöyle hepsine koymuşlar arkadaşlar. Bakın orijinal olan tüm oyuncaklarda bu var. Şöyle şu aparatı onların sırtına taktığımız zaman bütün kahramanlarımız konuşacak.
Ama bunlara takınca değişik konuşmuyorlar.
Evet, bence ilk önce şunu deneyelim. Hangisini takalım acaba ilk önce? Kime takıyorsun?
Iron Man.
Iron Man'e taktı. Konuşacak mı Iron Man? Konuştur bakalım.
Iron Man karşınızda.
Ah!
Yenilmezler takımı.
Wow!
Friday, tam güç.
Neler neler söyledi çocuklar, duydunuz mu?
Uçuyor şu an.
Şu an uçuyor. Başka bir şey.
Iron Man karşınızda.
Şimdi çıkartıp diğer kahramanımıza takalım.
Bunda da var.
Onu da deneyelim. Evet, hazır onu da takmışken. Bakın arkadaşlar, hepsi farklı farklı şekillerde konuşuyor bunları taktığımız zaman. O ne diyecek acaba? Black Pençe miydi bu?
Adaletin karşısına çıkaracağım.
Göster bakalım. Neler söylüyor? Wow. Wow. Black Pençe de konuşuyor. Peki diğerini takarsak ne diyecek?
Şimdi Kara Panter'le yüzleştin.
Of, Kara Panter dedi. Çok iyi. Savaşıyor galiba şu anda, değil mi? Tamam.
Birlikte bu savaşı kazanacağız.
Bunun sırtındaki aparatı takalım bu sefer Black Pençe'ye.
Friday, tam
Bakalım o ne diyecek? Fatih Selim, çok güzel bu oyuncaklar. Bakın çocuklar, şimdi Black Pençe'ye biraz önce taktığımız aparatı takacağız. Black Pençe ne diyecek bakalım.
Kızıl Cadı karşınızda.
Getir bakayım. Duyamadım.
Kara Panter karşınızda.
Bas. Düğmesine bas Fatih Selim.
Tamam.
Bas.
Wakanda için seninle özel olarak ilgileneceğim. Kara Panter
Neler söylüyor?
Kesiyor.
karşınızda.
Kara Panter karşınızda diyor.
Wakanda için.
Şimdi çıkartıyoruz. Ve örümcek adama takıyoruz.
Bu yeni mi?
Tak bakalım. Ne diyecek?
Gerçekten harika bir kahraman.
Ne diyor? Bas düğmesine.
Ben mahallenizin dost canlısı komşusu Spider-Man.
Wow. Bir daha.
Spider-Man kurtarmak için hazır.
<laughs> Bir daha.
A atıyor. Şu A atıp uçuyor.
Evet. Devamını. Bir daha bas düğmesine bakalım ne diyecek.
Gerçekten harika bir kahraman.
Süper.
Ve çıkartıyor.
Şimdi kime takalım?
Hulk'a.
Hulk'a takacağız şimdi çocuklar. Hay, o Hulk değildi ama.
Yalnız.
<laughs> Hulk'a takacağız. Bakın Fatih Selim şimdi bunu takıyor.
Hulk özel.
<gasps> Ne diyor? Bas düğmesine. Dur ben basayım şuradan.
Ben her zaman
<gasps> Her zaman sinirliyim diyor.
Patlatıyor.
Patlatıyorum, bir daha bas. Hulk ezer dedi. <laughs> Kim kaldı? Kime takmadık? Bir tane daha var. Şuna. Şuna takmadık. Tak bakalım. Bu kimdi?
Ne zaman bana ihtiyacın olsa orada olacağım.
Ah, kim bu anneciğim?
Kaptan Amerika.
Asla pes etmeyiz.
Kaptan Amerika çocuklar bu da. Kaptan Amerika nasıl konuşuyormuş bakın. Sen bas. Ama dik tut.
Seninle sonuna kadar varım.
Seninle sonuna kadar varım dedi.
Bir dakika.
Başka takmadığımız var mı? Çocuklar bakın, örümcek adama taktık. Demir adama taktık. Bu kimdi Fatih Selim? Buna takmadık.
Kaptan Amerika.
Gel ona da tak bakalım, bir daha tak. Bu Kaptan Amerika ne diyecek?
Bir dakika.
Aynılarını mı söylüyor?
Evet. Hayır.
Bir de buna deneyelim. Aynılarını söylemiyor mu? Çocuklar görüyorsunuz değil mi? Hepsi farklı farklı konuşuyor.
Bu da onun kalkanı.
Çok iyi. Kalkanı, evet, çok iyi. Şimdi bu ona takılıyor mu?
O takılıyor.
Tak bakalım.
Kaptan Amerika karşınızda.
Ah,
Yenilmezler takımı.
Bunun aynısını söylüyor.
süper.
Ama bu
Bir takım olarak
Bu hangisinde peki, alırken hangisinde takılıydı?
bunda
Bununla mı takıyor? Onu tak o zaman ona. Çocuklar bu aslında buna aitmiş. Bir takalım mı?
takalım.
Ne diyecek bakalım. Göster. Savaş mı yapıyor şimdi?
Kaptan Amerika karşınızda.
Wow. Çok iyi ya. Mükemmel bir oyuncak.
Yenilmezler takımı.
Yenilmezler takımı dedi, duydun mu?
Brooklynli bir çocuğu asla hafife alma.
Çocuklar bütün oyuncaklarımızı konuşturduk, gördünüz mü? Bu da kendi kendine konuşabiliyor muydu Fatih Selim? Onu da çalıştır bakalım. Oh, oh, bir daha. Bir daha. Yumruk atıyor bak. <laughs> Wow. Başka var mı yaptığı hareket?
Var.
Göster, onları da göster.
Hulk!
<laughs>
Böyle zıplıyor bu.
Zıplıyor mu? Şurada bir düğmesi var galiba. Bakayım. Şurada da mı düğmesi var? Bas bakalım.
Let's play a game of who is smarter.
Konuşuyor.
I win.
Bak.
İngilizce konuştu.
Bir şey söyleyeyim.
Hı.
Bunun filminde de şey varmıştı.
This Hulk will break you.
Çıtlatınca ölüyordu.
Your time is over, Thanos.
Çocuklar bütün kahramanlarımızı size tek tek konuşturduk.
We've outsmarted you.
İki tane konuşan aparatımız var.
Evet.
Hangisini takarsak o şekilde konuşmaya başlıyor.
Kaptan Amerika karşınızda.
Çok güzel. Bir tane de burada var bakın. Bu da böyle sırtına takılıyor.
Kalkanı takip et.
Kalkanı takip et.
Kalkan, evet.
Bak çok komik bir şey yapacağım.
Yap bakalım.
Bunu çıkartıyorum.
Koluna da mı takılıyor?
İnanmıyorum. Bu oyuncaklar müthişmiş Fatih Selim. Sadece orijinal olan modellerde mi oluyor?
Bunu bütün gün yapabilirim.
Ah, ne dedi?
Baksana ne yapıyor?
Söyle bakalım.
Ne zaman bana ihtiyacın olsa orada olacağım.
<laughs>
<laughs>
Ne zaman bana ihtiyacın olsa orada olacağım diyor.
Baksana bunu buraya taktı.
Evet, çok güzel oldu.
Bir de bunu arkasına tak.
Kahramanlarımız, sizi çok seviyoruz. Fatih Selim sizinle bütün gün oynuyor.
Evet.
Şurada da kahramanlarımız var. Daha bir sürü. Bak bir tane güzel kız kahramanımız vardı. Onu da göstersene.
Asla pes etme.
O konuşuyor mu?
Kaptan Amerika karşınızda.
Güzel kız konuşuyor mu? Getir bakalım.
Konuşmuyor.
O konuşmayan bir kahraman mı?
Evet.
Biz <laughs> onun saçını bağladık. Getir ben göstereyim nasıl yaptım. Çocuklar, onun saçını ben taradım. Onun saçını ben bağladım. Fatih Selim çıkarma, gösterecektim annem. Ne kadar güzel yapmıştım. Niye bozdun saçını? Çocuklar, şu kızımız çok tatlı değil mi?
Hani gösterecektin.
Saçlarını da gösterecektim ama sen bozdun saçlarını.
Bak yine tak.
Ne güzel taramıştım. Neyse, ben onun saçını daha sonra tekrar yaparım.
Yine tak.
Arkadaşlar, hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tüm kahramanlarımız size bay bay diyor.
Bay bay.
Bay bay çocuklar.
Bay bay.